Merhaba değerli arkadaşlar, ben uzman klinik psikolog İdris Gündüzalp, Arenberg Psikoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatınızın kontrolünü elinize almanız için hangi psikolojik taktiklere ihtiyaç duyuyorsunuz, bu taktikleri nasıl uygulayabilirsiniz bunu anlatacağım. Hayatınızdaki, ilişkilerinizdeki, iş hayatınızdaki, özel hayatınızdaki, sosyal ilişkilerinizde aslında ki tüm psikolojik kontrol sizin elinizde olduğunu, bunları istediğiniz gibi kontrol edebileceğinizi, yönlendirebileceğinizi, bunu yapmak için de çok basit birkaç tane tekniğe ihtiyaç duyduğunuzu söylesem ve bu teknikleri size birazdan anlatacağım. Ancak öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı, varsa görüş ve düşüncelerinizi yorum bölümünde benimle paylaşmayı, en önemlisi henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmamanızı sizden rica ediyorum. Hazırsanız hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar biz her zaman şöyle düşünürüz. Hayatımızda başımıza gelenler, başarılarımız ya da başarısızlıklarımız bizim elimizde değil. Aslında bunun tam tersidir. Bunu da size kanıtlayacağım. Sadece bunu yapabilmek için bazı psikolojik taktikleri bilmeniz gerekiyor. Psikolojik taktikler ne işe yarar? Sizin hayatınızın kontrolünü nasıl ele geçirip nasıl başkasının eline verdiğinizi görmenizi kolaylaştıracaktır. Evet arkadaşlar, gelin bu noktada ilk psikolojik taktiğimizle başlayalım. Bunlardan ilk arkadaşlar brokoli yeme taktiğidir. Şimdi küçük bir çocuğa brokoli yedirmeniz gerektiğini düşünelim. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Normal şartlarda bir çocuğa brokoli yemeyi dayattığınızda ya da brokoli yemek ister misiniz dediğinizde her zaman dirençle karşılaşacaksınızdır. Ancak bunun yerine şu psikolojik taktiği kullanmanız gerekiyor. Seçenek sunmalısınız. Diyelim ki bir çocuğa brokoli yemek ister misin yerine 3 parça mı 5 parça mı brokoli yemek istersiniz diye sorduğunuz zaman çocuk veya yetişkin olsun daha az direnç gösterecektir. Zira psikoloji araştırmaları da gösteriyor ki insanlar eğer seçenek sunduğunuzda insanlar kontrolün kendi ellerinde olduklarını hissettikleri için bu davranışa daha az direnç gösterirler. O yüzden birine bir şey yaptırmak istiyorsanız onu yaptırmak konusunda dayatmak yerine ona seçenek sunun. Seçeneklerden hangisini seçmek istiyorsa onun seçimi için ona müsaade edin. Bunu gündelik hayatımızda da yapalım. Mesela diyelim ki ergen bir çocuğunuz var. Onunla bir şey yapmak istiyorsunuz. Evden çıkmak istiyorsunuz fakat çıkartamıyorsunuz. Onun yerine hemen şöyle yapabilirsiniz. Benimle beraber dışarıdaki şu etkinliğe mi gelmek istiyorsun? Yoksa dışarıdaki şu alışverişi benim yerime yapmak mı istiyorsun? Şimdi bunu söylediğiniz zaman çocuğunuz evde oturma seçeneğini ortadan kaldırdığınız için sizinle zaman geçirmek ya da sizsiz evle ilgili bir görevi yerine getirmek arasında bir seçim yapacaktır. Bu seçimi yaparken aynı zamanda kontrolü elinde hissedecek, daha az direnç gösterecek ancak sizin istediğinizi yapmış olacaktır. Çok basit, etkili ve pratik bir yöntem. Lütfen bu yöntemi hayatınızda hemen ilk fırsatta kullanın bakalım. Birine bir şey dayattığınızda mı daha kolay çözüm buluyorsunuz, yoksa ona seçenekler verdiğinizde ve o seçeneklerden hangisini yapılmasını istiyorsanız onun bir an önce yapıldığını mı görüyorsunuz? Bu taktiğin işe yaramadığını hiç görmedim. Siz de bunun faydalarını göreceksiniz. Hayatınızın kontrolünü elinizde tutmanızı sağlayacak bir diğer pratik ve çok basit bir öneri ise arkadaşlar mutlaka samimiyet ve sıcaklıkta, özellikle selamlaşmada sıcak bir elle selamlaşmayı sağlamaya çalışın. Diyelim ki herhangi bir iş görüşmesine gittiniz ya da sosyal hayatınızda bir yerde bulunacaksınız ya da henüz hiç tanışmadığınız biriyle yeni tanışıyorsunuz.
Mutlaka ellerinizin sıcak olmasını sağlamanız gerekiyor. Diyelim ki soğuktan geldiniz, gerekirse bekleyin, ellerinizi ovuşturun, sıcak bir hale getirin, ondan sonra tokalaşın. Peki bu çok mu önemli? Evet arkadaşlar, bilimsel araştırmalar gösteriyor ki sıcak bir tokalaşma, yani ellerin sıcak bir şekilde buluşması kişilerin bilinçaltında karşıdaki kişiye güven duymasını sağlıyor. Ona karşı sıcak ve samimi bir ilişki geliştirmesini sağlıyor. Ellerini soğuk bir şekilde tokalaştığınız zaman karşı taraf bundan rahatsız oluyor. Bilinçaltı bundan rahatsız oluyor. Sizi tehlikeli ve güvensiz olarak algılıyor. Mutlaka ama mutlaka tanımadığınız birine ya da yeni bir ortama ya da güven sağlamak istediğiniz bir ortama girmeden önce kısaca basit bir şekilde hemen ellerinizi ısıtın. Sıcak bir elle tokalaşmayı asla ihmal etmeyin. Hayatınızın kontrolünü elinize aldığınızı gösterebilecek ya da hayatınızdaki birçok şeyi kontrol edebileceğinizi gösterebileceğiniz bir diğer uygulama ise arkadaşlar insanların sizi izleyip izlemediğini tespit etmektir. Diyelim ki bir iş yerindesiniz, kimlerin sizi izlediğini şüpheleniyorsunuz ya da sosyal hayatınızdasınız, sosyal çevreniz içerisindesiniz ya da birinin sizden hoşlanıp hoşlanmadığını görmek, arkadaşlarınızın size ilgi duyup duymadığını görmek istiyorsunuz. Bunun için esneme tekniğini kullanın arkadaşlar. Bakın, esneme bulaşıcı bir davranıştır. Diyelim ki birinin size ilgi gösterip göstermediğini, sizi takip edip etmediğini ya da insanlar sizi izletip izlemediğini görmek istiyorsanız hemen yalancı bir şekilde esneyin. Siz esnediğiniz anda, esnedikten hemen sonra gözlem yapmaya başlayın. Eğer biri sizi dikkatli bir şekilde takip ediyorsa, izliyorsa, sizin davranışlarını takip ediyorsa %100 o da esnemeye başlayacaktır. Peki bu neden önemlidir? Hayatınızda kimlerin sizi takip ettiğini, kimlerin izlediğini, kimlerin önemsediğini ya da sizin ilginizi çekebilecek ya da sizin ilginizi çekmeye çalışan insanların kimler olduğunu görürseniz kendi sosyal ilişkilerinizi buna göre organize eder ve bulaşıcı esneme davranışıyla beraber sizin gizli hayranlarınızı bulabilmenizi kolaylaştırabilirsiniz. Bu da sizin hayatınızda olumlu etkiler ve psikolojik ipuçları bulabilmenizi sağlayacaktır. Unutmayın, esnemek bulaşıcıdır. Hayatınızın kontrolünü elinize alabileceğinizi gösteren bir diğer psikolojik teknik ise arkadaşlar bitmeyen şeyleri tamamlamayla ilgilidir. Şimdi hiç şey düşündünüz mü? Böyle zihninize bir şey takılır, bir düşünce takılır, bir şarkı takılır. Sürekli dilinizde bir şarkı vardır ama sürekli tekrarlanır, sürekli beyninizde devam eder, çalmaya başlar, söyler söyler, bir türlü bitmez. Arkadaşlar bilimsel olarak buna Zeigarnik etkisi denir. Zeigarnik etkisi nedir? Beyninde yarım kalmış işlerin daha çok yer kaplaması, beyin içerisinde daha çok yer kapladığı için de bir türlü ondan kurtulamamamız anlamına gelir. O yüzden eğer bir şey sizin hayatınızda çok yer kaplıyorsa, sürekli bundan kurtulamıyorsanız büyük ihtimalle Zeigarnik etkisi yaşıyorsunuz. Peki bundan nasıl kurtulabilirsiniz? Bitmemiş işleri tamamlayarak hayatınızdan bunları çıkarabilir, bu kontrolü yapabilir ve bununla beraber hayatınızın kontrolünü elinize alabilirsiniz. Şey hatırlar mısınız? Biriyle bir tartışma yaşadınız ya da bir olumsuzluk oldu. Sürekli zihninizde ona hangi cevaplar vereceğinizi hatırlamaya çalışırsınız. Sürekli yeni cevaplar verirsiniz, konuşursunuz, cevaplar ve konuşursunuz.
Fakat bu bir türlü ortadan kalkmaz. İşte bunun sebebi yarım kalmış işlerdir. Bu noktada mutlaka bitmemiş bir şarkı, olmamış bir olay, yarım kalmış bir hikaye, söylenmemiş yarım kalmış bir söz. Her neyse Zeigarnik etkisinden kurtulmalı, yarım kalan işleri zihninizde tamamlamalı. Tamamladıktan sonra zihninizde onların yok olup gittiğini göreceksiniz. Bu noktada da psikolojik olarak eğer hayatınızda yarım kalmış şeyler varsa bunları tamamladığınız zaman göreceksiniz ki hayatınızın ve zihninizin, psikolojinizin kontrolü sizin elinizde. Yeter ki onu tamamlayın ve hayatınızdan silip atın. Hayatınızın kontrolünü elinize alabilmenizi sağlayacak bir diğer psikolojik teknik ise arkadaşlar beden dilinizi aktif kullanmaktır. Örneğin iletişimde sürekli kollarınızı bağlayıp cephe alıyorsanız, insanlarla göz teması kurmuyorsanız, onlara karşı bir duvar örüyorsanız bu insanlarla olan etkileşiminizi ve istediklerinizi yapmanızı zorlaştıracaktır. Ancak bir yere gittiniz, bir soru sordunuz ve karşınızdaki size bir şey söylediğinde kafanızı sallayarak onu onayladığınızda, onu dinlediğinizi gösterdiğinizde, gülümsediğinizde, geri bildirimde bulunduğunuzda karşı taraf mikro bir şekilde onunla iletişime girdiğinizi, onu anladığınızı, kabul ettiğinizi ve onu önemsediğinizi düşünmeye başlar. Bu da ne yapar? Size karşı olumlu duygular beslemesini sağlar. Mutlaka eğer psikolojik olarak insanlar üzerinde üstünlük sağlamak istiyorsanız, iletişimde bir adım öne çıkmak istiyorsanız, istediklerinizi yaptırmak istiyorsanız mutlaka küçük jest ve mimiklerle, örneğin kafa sallayarak, gözlerinizle, yüz ve jestlerinizle karşınızdaki kişiye onu dinlediğinizi, anladığınızı ve onu kabul ettiğinizi ifade ederseniz o da mutlaka sizin isteklerinizi yerine getirecektir. Bu şekilde ne olacak? Psikolojik olarak istediklerinizi yaptırabilecek ve bu yaptırabildiğiniz istekler de sizi daha mutlu olabilmenizi sağlayacak. Unutmayın, iletişim her noktada, her kapıyı her zaman mutlaka açar. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün hayatınıza katkı sağlayacak, ikili ilişkilerinizden tutun da hayattaki kararlarınızı, sosyal ilişkilerinizi geliştirebilecek, sizin hayatınıza pozitif katkı sağlayacak 5 tane küçük, basit ama çok önemli tekniği sizinle paylaştım. Umarım bu teknikler hayatınız içerisinde işe yarar ve bunun uygulamalarının olumlu sonuçlarını alır ve bu olumlu sonuçlarını benimle paylaşırsınız. Size anlattığım bu taktiklerden lütfen hangisini uygularsanız videonun altındaki yorum bölümünde benimle paylaşmayı unutmayın, olur mu? Sizin gelişiminizi diğer arkadaşlarınızın da hangi noktalarda hangi teknikleri uyguladığını görmüş oluruz beraber. Özellikle sizden brokoli tekniğini uygulamanızı istiyorum. Küçük, büyük, yetişkin, hayatınız içerisinde birilerini uygulayın bakalım. Göreceksiniz, her seferinde olumlu sonuç alacaksınız. Bunun da sonuçlarını benimle paylaşın lütfen. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum bölümünde biraz önce de ifade ettiğim gibi bana duygu ve düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, kanala abone değilseniz de bana destek olabilmek için, ücretsiz bir şekilde destek olabilmek için abone olarak bana destek olmanızı rica ediyorum. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, psikolojiyle kalın.